Efendim canım.
Ne yapıyorsun?
Sınıftayım, ders çalışıyorum.
Ay aferin. İstersen bir iki dakikalık ara ver de koridora bir çık bakalım.
Çıkalım bakalım. Hı.
Bugün çok güzel görünüyorsun.
Yok canım.
Vallahi.
Neyse, niye aradın sen beni?
Jane biraz evvel aradı. Çıkışta onunla buluşacağım. O yüzden ben de sorun çıkmasın diye bir haber vereyim dedim. Bakma öyle.
Tamam. Ben de geleceğim. Beraber gideriz.
<laughs> Tam da yani evden çıkamıyorsun yani. Sonuçta okula dedenle geliyorsun. Jane'i nasıl görmeye gideceğim?
Tamam. Bence uzatmayalım daha fazla. Ben de geliyorum dedim.
Peki. Zaten seni çok özlemiştim.
Hı. <laughs> Ben de seni çok özledim sevgilim. O zaman şöyle yapalım. Bak sen beni çıkışta bekle. Ben de dersten izin alırım. Bir 10 dakika önce falan çıkarım. Kimse görmeden gideriz.
Okey. Görüşürüz.
Tamam. Bay bay.
Bye.
Çok özlemişim. İyi ki geldin dedeciğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.